Evet sevgili saygıdeğer takipçilerimiz, ee, aracımız bizde daha önce seramik kaplama yapılmıştı. Ee, seramik kaplama yapılan aracımızı e, müşterimiz e, herhangi bir yerde fırçalı yıkama yaptırması sonucu araçta çizikler ortaya çıkıyor. Ee, araçtaki çizikler tamamen fırçayla yıkanmasından kaynaklı çiziklerdir. Ee, hepsi de ortadadır. Hepsi dalga dalga, hare hare. Ee, ancak e, bu kadar fazla çizik yüzeysel yapacağımız işlemlerle gitmeyeceği için şu an aracımızı tekrar e, seramik kaplama işlemini alacağız. Aynı zamanda aracı fırçayla yıkamanın haricinde kuyu suyuyla yıkamışlar. Aracın yüzeyinde çok fazla kuyu suyunun kireç lekeleri bulunmakta. Bunların hepsinin işlemini için şimdi Evet sevgili takipçiler, e, aracımıza pasta cila uygulamasını yaptık. Üzerinde hali hazırda olan seramik kaplamayı yüzeyden temizledik çizikleriyle beraber. Daha sonrasında tekrardan yeniden bir e, seramik işlemi yaptık araca. Aracın bitmiş hali. Araç şu an e, yakından çekebilir miyiz aracı? Araç şu an tüm çiziklerinden arınmış bir halde. E, araç şu an parıl parıl parlıyor. Diğer kısımlara da şey yapalım, çekelim. Seramik kaplama olan araçlarda kesinlikle seramik kaplama var diye fırçayla yıkama ve tekrar çiziklerinden arındırılmak için tekrar uygulamaya girer. Uygulama sonrasında tekrar yeniden seramik kaplama işlemi yapılır.